Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Prigojin'in uçağını kim düşürdü? B B C'nin İngiliz makamlarına dayandırdığı habere göre Prigojin'le dokuz kişinin bulunduğu uçak Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in emriyle F S B tarafından düşürüldü. Haberde F S B'nin Putin'e bağlılığının tartışılmaz seviyede olduğu belirtilerek servisin Rus muhalif Alexei Navalny'nin zehirlenmesi olayında da parmağının bulunduğuna işaret edildi. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı dün ülkenin Tver bölgesinde özel jetin düşmesi sonucu on kişinin öldüğünü bildirmişti. Rusya Federal Hava Taşımacılığı Ajansı düşen uçakta ölenlerin arasında Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin'in de bulunduğunu açıklamıştı. Wagner'e yakınlığıyla bilinen bazı Telegram kanallarında uçağın Rus ordusuna ait savunma sistemlerince düşürüldüğü öne sürülmüştü. Prigojin, beraberindeki paralı savaşçılarla yirmi dört Haziran'da Rus yönetimine karşı silahlı isyan başlatmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.